Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kapsam dışına çıktı ibaresi ile ilgili ayrıntılar gündemde merak konusu. 1100 TL tam kapanma sosyal yardım desteği yapılacağı açıklandıktan sonra sorgulama yapan vatandaşların bazıları E-Devlet'te, sosyal yardım kapsam dışı ifadesini gördüler. Peki tam kapanma sosyal yardım başvurusu kapsam dışına çıktı ne demek? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Sosyal yardım kapsam dışı, merkezi yardım kapsam dışına çıktı ibareleriyle karşı karşıya kalanlar sosyal yardım alma şartlarını sağlamadığını ve maddi yardım almaya hak kazanamadığı anlamına gelmektedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.